Merhaba, hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Öncelikle Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun. Aramızda çok fazla çocuk olduğunu bildiğim için söylemek istedim. Buradan Atatürk'ü de almış olalım tabii ki de. Bu videomuzun konusu bambaşka aslında. Güncellemeden sonra bir internet problemi oluştu biliyorsunuz ki time out uyarısı alan arkadaşlarımız var. Ben topluluk kısmında anket falan yaptım. Çok sayıda kişi bu sorunu yaşıyor. Onun hakkında birazcık bilgilendirme yapacağım bu videoda. Şimdi şöyle arkadaşlar, benim bir videomun altına yorum geldi. Bir tane arkadaşımız bu yine internet probleminden muzdaripmiş. Bana dedi ki hani yetkililere iletebilir misin çözmeleri için falan filan. Ben de Discord'umu silmiştim ama arkadaşıma rica edebilirim yazması için tam olarak nasıl sıkıntı yaşıyorsun detaylıca açıklar mısın diye sordum. O da cevap verdi. Yani time out diyor, oyundan atıyor, İnternet çekse bile time out diyor ve bunu bir tek ben yaşamıyorum. Buna bir çare bulun, oyunu oynayamaz oldum. Ya bu nedir lütfen çözün falan yazmış. Ben de dedim ki time out hatasını arkadaşımda da veriyor. Bu kişi yazmadan önce de zaten bu problemi yaşayanlar vardı. Ki zaten bu arkadaşın da yeni başlamamıştır. Hani birazcık sabretmiştir, sabretmiştir, artık yazmıştır. Neyse ben dedim ki time out hatasını arkadaşımda da veriyor. Kasaya girerken falan ya da herhangi bir yere çok sıkıntı yaşıyor. Hatta onun arkadaşında da aynı problem var. Güncellemeden sonra oluşan bir hata diye düşünüyorum. Düzeltilir yakında tahminimce. Ben arkadaşıma yazayım, Discord'da ulaşabileceği biri varsa atıversin dedim. Sonra bu işte SS'i, yorum SS'ini, akışını Salih'e attım. Hani senin Discord'un var, bunu atar mısın falan diye. O da yardım kanalından ticket açtı arkadaşlar. Yaşadığınız problem nedir de Salih şey yazmış mesela. Oyunda güncellemeden sonra oluşan time out adında bir problem var. Oyuna girerken oyun içinde, sohbette vesaire oluyor. Bu sorun tek bende değil. Birçok kişide var ve internet kaynaklı değil. Yani internet kaynaklı olarak söylüyor bazıları. Hani etkisi olabilir ama tek neden bu değil ve hani güncellemeden önce çok nadir bir şekilde bu hatayı alıyorduk. Güncellemeden sonra bunun patlak vermesi hani güncellemenin problemi. Neyse Salih hem kendisi yazmış, sonra benim yorum akışımı ona attığım SS'i atmış. Aynı sorunu yaşayan birkaç kişi olarak. Teşekkür falan etmişim. Sonra anket açtım demişim. Ha, topluluk kısmında anket açmıştım bu konuyla ilgili. Onun SS'ini almışım. Sonra biraz oy versinler, bunu da atabiliriz demişim. Ertesi günde benim anket biraz oylandıktan sonra o halini, mesela 61 kişi oy vermiş. O halini de atmış fotoğraf olarak. %66 evet bu problemi yaşıyorum'a oy vermiş arkadaşlar. Yani yüksek oranda bu problemi yaşayan insan var. Şey demiş, hala bir dönüş yok, anketi ben de yapıp oraya attım demiş, işte anketimi atmış. Neyse cevap gelmeyince arkadaşlar Anıl diye bir içerik üreticisi var TikTok'ta. Salih onunla konuşuyor, ona bir sorayım demiş herhalde, ona yazmış. Discord'da açtığı ticket'ın SS'ini alıp ona demiş ki oyunda ben ve birçok kişinin yaşadığı bir durumu Discord'da ticket açarak bahsettim ama kimse dönüş yapmadı, sen ilgileniyor musun diye ona sormuş. O da şöyle cevap vermiş arkadaşlar, onu bizim içerik üreticileri bildirdi. Genel olarak bu sorun internet bağlantısı yavaş ise oluşur.
Tabii güncellemeden sonra arttı demiş. Sonra Salih de demiş ki birçok internet ağı değiştirdim, sorun devam etti. İnternet kaynaklı olsa tek bende olurdu. Ama birçok kişi de var maalesef. Bir dakika deyip benim topluluk kısmında yaptığım anketin SS'ini atmış. Arkadaşımın kanalda yaptığı anket diyerek. Sonra Anıl da demiş ki maalesef çözüm bulunana kadar beklemek zorundayız. Bu konu için yöneticiler ile iletişime geçildi. Tamamdır, teşekkür ederim, rica ederim falan filan. Konuşma böyle bitiyor arkadaşlar. Sonra ben de teşekkür ediyorum falan. Yani elimizdeki bilgiler ve çözüm önerileri <laughs> bu kadar. Beklemek. Garena'ya kalmış arkadaşlar. Garena'nın elini ne kadar çabuk tuttuğuna vesaire bağlı. Biliyorsunuz bir sene önce mi 2 sene önce mi ne çok ağır bir şekilde ping hatası alıyorduk. Hani 999'larda hep oyun oynamaya çalışıyorduk. Bu sorun da böyle bir hafta falan mı sürdü? 2 hafta mı sürdü? 2 hafta sürmedi ama bayağı bir uzun sürdü. Ama biz oynarken delirdik ve delirdik. Tamamen Garena'ya bağlı yani elini ne kadar çabuk tuttuğuna ya da problemin boyutuna bağlı şimdi. <laughs> Tamamen Garena'ya da yüklenmeyeyim. Öyle bilgilendirmek istedim yani. Bu internet hatası var. Beklemek zorundayız. Şu an yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Sizin internetinizden kaynaklı değil. Genel olarak oyunda sıkıntı var şu anda. Her kişide yok. Mesela bende bu problem yok. Ben yaşamıyorum. O da neye göre hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ama çoğu kişide varmış. Öyle yani bildireyim dedim. Hem 23 Nisan <laughs> vesilesiyle böyle bir kutlarım falan dedim. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.